Merhaba civanê qehreman. Merhaba mêvanê hêja. Hin xêr hatin ser seran ser çavan.
Silav gelên çiyayê bilind. Silav ji we re. Silav Egîdê Simbilê. Silav lehengên. Silav lehengên ben kahraman. Dayikên leheng. Dayikên Colemêrgê, Şemzînanê, Geverê, Çelê Kurdistanê. Hûn bi xêr hatin. Ser seran, ser Mêrgê. Dibêjin tiştê nexweş pêş dikevin. Ez dixwazim li vê meydanê di huzûra we da em soz û peymanek bidine hevûdû. Em ahdekî, em ahdekî li vê qadê deynin ku em li Colemêrgê û li welatê xwe em rê nedin tiştên xirab. Win hene, win amade ne ji vî karî re. Reş, krawatekî sor û rozetekî li xwe dikin, tesbiyekî destê wan da dibêjin em mezinê vê herêmê ne. Mezinatî ne dewlemendiya pere ye. Mezinatî ne ku di pişta wan da hêzên çekdarî hebin. Mezinatî di nav gelê xwe da bi qedr û qîmet heger hebe ew mezin mezinatî. Êdî ev gel aşîtî heq kiriye. Dibe êdî ev gel geçtiye qonaxa ku azadiya xwe bi dest bixe. Êdî em li ber azadiyê ne. Em li ber aşiyetî aştiyekî birûmet in. Lê ji bo vê xebat lazim e. Gelê ciwanan xebat lazim e. Gelê dayikan şixul lazim e. Gelê Colemêrgê wê amade ne ji bo xebatan.
Serseran serçava hatın. Merhaba Sümbül Dağı gibi dik, Zagroslar gibi mağrur, Zap gibi kararlı Colemêrg halkı. Merhaba, hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz.
Sevgili Hamit Geylani, huzurunuzda yitirdiğimiz bütün canları onların şahsında anıyorum. Kobani bütün Suriye için, bütün Orta Doğu için, bütün dünya için eşine, benzerine az rastlanan onurlu bir direnişin simgesidir. Denizle biraz süreçten bahsetmek istiyorum. Bugün sizlerin de bildiği üzere yirmi yedi Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan gerçekleştirdiği barış ve demokratik toplum çağrısının devam ettiği bir sürecin içindeyiz. Bu çağrıya binaen Kürt Özgürlük Hareketi gerekli somut adımları attı ve yakın zamanda yirmi altı Ekim'de Türkiye'den bir çekilme gerçekleştirerek çok önemli bir açıklama gerçekleştirdiler. Ve diyoruz ki ey iktidar, ey devlet, atılan bu adımların ne anlama geldiğini herkes bilmelidir. İktidar ve muhalefet, herkes bu sürecin başarıya evrilmesi için ve sürecin barışla, demokratik toplumun inşasıyla neticelenebilmesi için herkese ama herkese büyük görev ve sorumluluklar düşmek. Öcalan'la görüşme gerçekleştirmelidir. Güçlendirecek ve açacak olan özel yasa acilen çıkmalıdır. Kaybedecek zaman yoktur. Kaybettiğimiz her zamanı provokatörlerin doldurduğunu herkes bilmelidir ve herkes görmelidir. Somut adımlar atılmalıdır. Bugün siz değerli Colemêrg halkı, bu alanda bulunan değerli kardeşlerimiz, değerli analar, sevgili kadınlar, sevgili gençler, birçoğunuzun akrabası, eşi, kardeşi, yakını hapishanede, bunu biliyoruz. Ve hapishanelerde özellikle hasta mapuslar, infazı yakılanlar, bunlar için bir yasa ihdas etmeye gerek yok ve acilen serbest bırakılmalılar. Mahkemesinin kararları acilen hayata geçirilmelidir. Sevgili Figen Yüksekdağ, Sevgili Selahattin Demirtaş, Kobani davası tutsakları serbest kalmalı. Bu sürecin garantisi nedir diye hepinizin sorduğunu biliyorum. Bu sürecin garantisi nedir biliyor musunuz? Bu sürecin garantisi sizsiniz, halktır, özgürlük mücadelesidir, örgütlü mücadeledir. Değerli halklarımız, bakın bu süreçte yine acilen atılması gereken adımlardan biri kayyum siyasetinden vazgeçmektir. Hakkari'ye atanan kayyum derhal geri alınmalıdır. Bütün bunları konuşmak ve bunlar için mücadele etmek zorundayız. Bakın izninizle Hakkari ile ilgili yapılmış küçücük bir araştırmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bir araştırma yapmış ve Hakkari'nin seksen bir ilin içinde sosyal ve ekonomik gelişmişlik bakımından yetmiş yedinci sırada, sağlıkta yetmiş dokuzuncu sırada, eğitimde yetmişinci sırada, istihdamda yetmiş altıncı sırada. Yani bu ülkenin seksen bir ili içinde en yoksul kentlerden biri, işsizliğin en yoğun olduğu kentlerden biri Hakkari. Bunu bize reva görenler bilmeli ki biz barış mücadelesi kadar ekmeğimiz için de hep beraber mücadele edeceğiz. Barış ve demokratik toplumun yolunun aynı zamanda ekmek mücadelesinden geçtiğinin altını burada bir kez daha çizmek isterim. Benim mi değerli Colemêrg halkı?